AutoCAD ile çizimleri yaparken beş farklı yöntemden birini kullanabiliriz. Bu yöntemler şunlardır. Mutlak koordinatlara göre çizim, izafi koordinatlara göre çizim, izafi kutupsal koordinatlara göre çizim, koordinatsız yani sadece mesafe girerek çizim ve açı kullanarak çizim yöntemleridir. Bu çizim yöntemlerinden herhangi birisini kullanarak çizimlerimizi yapabiliriz. Ama bu yöntemlerden bazıları pek tercih edilmeyen yöntemlerdir. Mecbur kalınmadıkça bu yöntemler kullanılmayacaktır. Şimdi bu çizim yöntemleriyle çizimlerin nasıl yapıldığını öğrenelim. Ama bundan önce bu yöntemlerle çizimlerin nasıl yapıldığını görebilmek için kısaca line komutunu öğrenelim. Bu komut doğrusal çizgiler çizerken kullanacağımız komuttur. Çizginin başlangıç ve bitiş noktasını vererek line komutuyla doğrusal bir çizgi çizebiliriz. Bu komutu çalıştırmak için Draw araç çubuğundan line düğmesini tıklayabiliriz veya Draw menüsünden line'ı seçebiliriz. Ya da komut satırına komutun adı olan line yazarak da komutu çalıştırabiliriz. Komut çalıştırma yöntemlerini önceki derslerimizde görmüştünüz. Biz Draw araç çubuğundan line komutunun düğmesini tıklayarak komutumuzu çalıştıralım. Komutu çalıştırdığımızda komut satırına hemen bakalım. Line specify first point şeklinde bir ileti çıktı karşımıza. Bu ileti çizeceğimiz çizginin başlangıç noktasını istiyor bizden. Örneğin çizeceğimiz çizginin başlangıç noktası şurası olsun. Mouse'un sol tuşuyla bu noktayı belirledim. Dikkat ettiyseniz tıkladığımız nokta ile imlecimiz bir çizgiyle birbirine bağlandı şu anda. İmleci hareket ettirdikçe bu çizginin yönü ve boyu da değişiyor. Ve komut satırına baktığımızda iletinin değiştiğini göreceksiniz. Specify next point or undo şeklinde bir ileti çıktı karşımıza. Bu iletiyle bizden çizeceğimiz çizginin bir sonraki noktası isteniyor. Bir sonraki noktayı tıklarsam ilk noktayla en son tıklayacağım nokta bu şekilde birleşerek bir çizgi ortaya çıkar.
Dikkat ettiysek komut satırına ileti değişmedi. Aynı şekilde yine specify next point iletisi var karşımızda. Bu şekilde sürekli yeni noktalar tıklayarak istediğim yönde ve boyda çizgiler çizebilirim. Bu çizgileri biz ölçüsüz olarak çizdik. Ayrıca çizgilerin başlangıç ve bitiş noktalarının koordinatını vermeden bu noktaları rastgele seçtik. Ölçülü çizgiler çizmeyi biraz sonra öğreneceğiz.